Bir gelip bir giderek durmadan ay ışığını soluyan ey deniz. Ey o denizin dibi. Sonra büyüten yalnızlığını, kanayan yalnızlığını. Kalbim gibi. Sen de mi kendi yalnızlığını yalnızlığınla paylaşıyorsun Cahit Bey? Bıkmadın mı artık şu sırları kalbine gömmekten?
Ne sır ya Erdem, sır mı kalmış?
Bırak Allah aşkına. Adnan orada diye sinirlenmedin mi? Hı? Hadi ben şaşırdım. Ama sen şaşıramazsın. Herhalde Adnan'ın Zehra'ya olan ilgisini bir sen fark etmedin. Adnan'a bu konuda hesap soramayız. Ama sen işler bu hale niye geldi diye kendine hesap sorabilirsin. Aşk adama hesap sorar da sen aşka hesap soramazsın Cahit.
Aşk bana hesap soruyor yani ha? Sorsun bakalım. Da bazen çalışmadığımız yerden soruyor işte.
Cahit Bey, bu işlerin bütünlemesi yok. Allah korusun o kızcağız ölseydi.
Allah korusun.
Ya. Soruların cevapsız kaldı diye dövünmeyecek miyiz?
Sen ne zamandır olanı sorguya çekiyorsun şiir avcısı? Olanda hayır vardır demez misin hep? Ne oldu şimdi?
Kelimelerin önünde diz çöktüğü bir adama kelime oyunu yapmayayım yani.
Yani.
İyi. O zaman ben susayım, şiir konuşsun madem. Sen bir taze haber gibi gelmiştin. Unutmadım. Her gelişim bir taze haberdi. Unutmadım. Aşkta alınıp verilen, altın bir vakitti yaşadığımız. Bir muştuyu algılamanın sürekli gerilimiydi sanki. Unutmadım. Can oynardı evlerde, yollarda, meydanlarda. Can alınıp can verilirdi. Hiç unutmadım. Sen uyurdun. Uykun bir tepeden seyredilen uçsuz bir vadi. Kıyısından seyredilen bir denizdi sanki, unutmadım. Ah sevgili, hayat görünürdü kapından bir çırpınış yüreklerimizde. Sen evinden çıktığında güneşler doğardı içimizde. Unutmadım.